Bugün günlerden yirmi beş Kasım Pazartesi ve ben çok hastayım arkadaşlar. Sesimin değişikliğini anlayabilirsiniz. Arkadaki kitaplar ne Buse abla diyecek olursanız ayın yirmi dokuzunda yani bu cuma günü bu iki oyunu da ezberlemem gerekiyor. Biliyorsunuz oyunculuk kursuna gidiyorum ve oyunculuk kursunda sınavım var. Bu ikisini ezberlemem gerekiyor ve daha hiç ezberlemedim. Yarın provam var, ezberlemem lazım. Hastayım. Saat gece on ve bu hafta bu oyunculuk kursu yüzünden hiç evde olamayacağım. Sürekli İstanbul'a gideceğim. Bu yüzden bu hafta benle güzel bir video olsun istedim. Bu yüzden bir slime challenge yapıyorum. Bu arada geçmiş olsun dileklerinizi yorumlarda okuyorum. Teşekkür ederim. Her like bir geçmiş olsun. Yani like'larınızı bekliyorum. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz ki evimizde boraks kıtlığı var arkadaşlar. Bu yüzden stafilo ile yapacağım ama stafilo o kadar az kalmış ki. Şu an yani bunu serçe parmağımla kaldırabilirim. Görüyorsunuz ki o kadar az. Şöyle belki içinden de görebilir misiniz? Gerçekten çok az kalmış. Bu yüzden tersten slime yapacağım ki stafilom yetsin ve beni zor duruma sokmasın. O yüzden elimde kalan son stafilonun tamamını kabıma aktarıyorum. Gerçekten çok az kalmış. Yani bu ne kadar yetecek bana hiç bilmiyorum. Buna herhalde bir ya da iki fırt tutkal koysam anca olur. Stafilomu böyle aktardım. Yardımcı malzemelerimi daha sonra koyacağım. Önce tutkalımı koyacağım. Çünkü şu anda borakslı su yerine geçecek hiçbir yardımcı malzemem yok. Şimdi bubu tutkal katıyorum. Bubu tutkal katacağım. Ama biraz karıştıra karıştıra katmam lazım. Yani kontrollü olmam lazım. Çünkü stafilom az gelebilir. Şu an olduğu gibi. Ne yani, daha mı az koysaydım? Daha ne kadar az koysaydım ya? Aa, gerçekten de yetmedi arkadaşlar. Biraz daha stafilo istiyor. Ama bende hiç stafilo yok. Üzücü. Stafilonun içine biraz su koyuyorum. Artık çareler tükenince annemin taktikleri işe yarar bence. Stafiloyu çalkalıyorum. Stafilolu su ya da sulu stafiloyu tutkalıma ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Zaten bu, bu tutkalı suyla açmak herhangi bir e, olumsuz sonuç doğurmuyor. Bunu biliyoruz. Bu yüzden sanki bu, bu tutkalı suyla açmışım gibi olacak. Şöyle temizleyelim kaşığı ve elimi de aldıracağım artık. Çünkü korkuyorum. Dırırım dırım. Neyse, umudumuzu kaybetmiyoruz ve tıraş köpüğünün katılaştırıcı bir dokusu, yapısı olduğunu hatırlayıp tıraş köpüğü takviyesi yapıyoruz. Tıraş köpüğümüz bitmiş. Elimizdeki tüm tıraş köpüklerini bu slime için feda ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bu slime olacak arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Evet, umudumuzu kaybetmiyoruz ve birazcık da vazelin ekliyorum. Vazelinin böyle slime'ı güzelleştireceğini falan düşünüyorum. Anneme kalsa şu an bana asla vazelin eklettirmezdi. Daha da yumuşatacağını düşünerek. Şöyle birazcık etrafa dökülmüş stafilolar var. O stafiloları da ekliyorum. Ve şöyle güzelce yoğuruyorum. Arkadaşlar inanılmaz ama gerçek. Gerçekten bu hasta halimle şu an kalkıp da bu slime'ı yaptığıma inanamıyorum. Arkada ezberlenecek iki oyunum varken kalkıp bu slime'ı yaptığıma inanamıyorum. Ama olacak galiba. Woohoo! Ama biraz az doygun yapısı olduğu için sesler tam istediğim gibi değil. O yüzden biraz daha tıraş köpüğü bulmam lazım. Gerçekten doygun çatır çutur sesler çıkarsın istiyorum ama tıraş köpüklerim sıvı halde olduğu için slime'ımı katılaştırmıyor maalesef.
Biraz daha tıraş köpüğü ne olur. Wow, gerçekten inanılmaz oldu arkadaşlar. Gerçekten stafilom az gelecek ve bu slime olmayacak zannediyordum. Ama çok güzel oldu. O zaman ne yapalım? Bu bembeyaz güzel pofuduk slime'ımızı renklendirip, renklendirdiğimiz slime'larla oynayıp daha sonra onları karıştırıp bir çöplük slime elde edelim mi? Bence çok güzel olur. O zaman renklendireceğim ya da süsleyeceğim malzemeleri alıp geliyorum. Bir tanesini metalik mavi boyayla, bir tanesini turuncu simle, bir tanesini de sarı pulla renklendireceğim ya da süsleyeceğim. Maviden başlayalım. Daha sonra bunları karıştıracağım ve ortaya çıkacak rengi çok merak ediyorum. Şöyle mavi metalik boyadan hemen biraz aktaralım. Oo, bayağı fazla oldu. Ve güzelce yedirelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Zaten masamız da battı. Masamızı temizleyeceğiz. Evet, mavi slime'ım gayet güzel oldu. Şimdi ben bunu merak etmiyordum arkadaşlar. Üçünün birleşeceği zaman ortaya çıkacak görüntüyü çok merak ediyordum. O yüzden bu burada dursun. Hemen ikinci slime gelsin. Yaklaşalım. Turuncu simi dökelim. Ve wow, çok güzel bir görüntü olacak. Turuncu simi güzelce yayalım ve sessiz bir şekilde slime'ımızla oynayalım. Mavi slime'ı alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum mavi slime'ı. Şöyle yüz yuvarlak yapıyorum. Ortasına da şöyle yine yüz yuvarlak bir şekilde bunu akıtıyorum. Bunlar burada karışırlarken biz de hemen yan tarafta sarı pullu slime hazırlayalım. Beyaz slime'ın üzerine sarı pulu döküyorum. Şöyle yayalım. Ve karıştıralım. Çok bir şey fark etmedi ama birleşince güzel bir görüntü çıkacağına eminim. Üçüncü slime'ı da diğer slime'larıma ekledim ve yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, tatil dönüşü okul nasıl gidiyor? Okula alıştınız mı? Okulu özlemiş misiniz? Arkadaşlarınızı özlemiş misiniz? Sizin okulunuz başladı, benim okulum tatil oldu. Daha doğrusu tatil olmadı. Sınavlarımız bittiği için herkes kendine bir hafta gayri resmi tatil ilan etti arkadaşlar. Şöyle güzelce. Güzel bir A S M R videosu olduğunu düşünüyorum. Ve artık veda ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Dediğim gibi her like bana bir geçmiş olsun. Ve başarılardır arkadaşlar. Çünkü sınavım var bu hafta. Cuma günü. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum slime hakkında. Bence çok güzel oldu. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın.